Herkese merhabalar. Yorumları kapattım. Saat e, bugün e, şöyle başlayayım. on Temmuz iki bin yirmi bir Cumartesi, saat bugün saat on yedi kırk üçte Midilli Adası'nın güneyinde tam orta kısımda e, dört nokta beş büyüklüğünde bir deprem oldu. E, bu deprem sonrası illaki İzmirli kardeşler, Çanakkale'li kardeşler, arkadaşlar, e, sizlerden birçok mesaj geldi. Şu an ben dışarıdayım, kusura bakmayın, böyle apar topar bir yayın yapayım dedim. E, zaten İzmirli arkadaşlar, e, Çanakkale'li arkadaşlar ki o bölgede olan, e, arkadaşlarım on iki Haziran iki bin on yedi tarihinde, e, saat on iki yirmi sekizde, e, yine Midilli Adası'nın güneyinde altı nokta üç büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti. E, bu deprem sonrası herkes kendince teori ortaya atmıştı. E, hatta işte yazlıklarda yatın falan denilmişti. E, ben fazla uzun tutmayacağım yayını arkadaşlar. Bugünkü deprem bize şunu aslında gösteriyor. Sakız Adası, Midilli Adası ve Karaburun, e, arasında, e, bir bağıntı var. Şöyle söyleyeyim ben size. Midilli Adası'nın tam ortasını kesen bir fay var. Ta bu Sakız Adası'na kadar ilerliyor. Hatta Midilli'nin tam ortasında bir körfez artık oluşturmaya başlıyor. E, bu körfez, e, demeyeyim de şöyle, o Midilli Güney'in, e, Sakız Adası'na kadar uzanan kısımdaki o fay segmentinin sağında ve solunda o fayı kesen, e, küçük kısa o, e, atımlı faylar var. Bu altı nokta üçlük deprem de o on on beş kilometrelik bir fay üzerinde gerçekleşmişti. Ama bugünkü depreme bakarsak tam orta kısımda kalıyor. Yani o, e, tam diğer faylar değil de yine kuzey-güney, e, yönlü olan, e, o ana fay üzerinde kalıyor. Büyük bir deprem beklentim var mı? Ben hep diyorum, yine diyorum, Midilli tarafı incelenmesi lazım. Ben kuzeyini diyordum. Yani Babakale açıkları tarafını, Midilli hemen kuzeyini. Ama güneyindeki bu hareketlilik de, e, özellikle ama özellikle, e, Midilli güneyi, Sakız, Sakız Adası ve Karaburun tarafının da incelenmesi gerektiğini gösteriyor. Bunlar ne yapar? İlerleyen süreçte şu an ben büyük bir beklentim yok. beşlik, altılık işte aman aman bir deprem beklentim yok ama, e, tarihsel depremlere de baktığımızda, e, bölgedeki son, e, verilere bir dakika şuradan da notlarıma bakayım. E, o bölgede biliyorsunuz arkadaşlar bin yüz yetmiş, bin yedi yüz dokuz, bin yedi yüz otuz dokuz gibi Foça, Midilli ve Sakız, e, Adası'nda taraflarında yıkıcı depremler olmuş. Ancak şu an için hani orada, e, genelleme itibariyle Sakız Adası, e, Midilli, e, dahil ve Karaburun'da dahil altı buçuk geçecek bir deprem beklemem. Ama bunlar, e, İzmir için ö-, ilerleyen süreçte İzmir açıkları için özellikle tabii ki önemli risk faktörleri olabilir. Düşüncelerim şu an için bu arkadaşlar. E, aman aman işte dışarıda yatın, şöyle bir deprem olacak, şöyle bir deprem geliyor, bir algım yok. Ee, İzmir açıkları uzun zamandan beri aktif zaten. Ben hep, e, Midilli'nin kuzeyini diyordum ama güneyindeki aktiflik şu an süreç, e, gelen bir durumda. E, bunu da ilerleyen süreçte zaten Sizlerle paylaşacağım. Ee, dışarıdayım, kusura bakmayın, fazla uzun tutmayacağım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, biraz tatil süreci, biraz da kızıma vakit ayırma. Ee, onunla da ilgileniyorum şu an. Ee, o yüzden böyle bir yayın yapayım dedim. Hakkınızı helal edin. Bir şey olduğumda zaten elimden geleni doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle e, herkesle paylaşmaya devam edeceğim. İşte şurada şu var mı, burada bu var mı yerine e, elimdeki bütün emareleri, elimdeki bütün e, bilgileri sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Bir kez daha söyleyeyim, bir kez daha geçeyim. En azından bilginiz olsun. İzmir açıklarında büyük aman aman şu an için bir deprem beklemiyorum ama bugünkü e, saat on yedi kırk üçte meydana gelen dört buçuk büyüklüğündeki deprem e, Midilli'yi ortadan kesen o küçük körfez kısmından ta Sakız Adası'na kadar e, ilerleyen o fay segmenti üstünde meydana gelmişse şu an için görünen o zaten altı buçuğa kadar depremin altı hatta altı nokta altıya kadar depremler üretme potansiyeli var ileriki dönem için. Ama e, yine o fayın sağında ve solunda kalan on on beş kilometrelik faylar üzerinde, doğrultulu atımlı faylar üzerinde olduysa e, bunların da yine altı, altı nokta iki, altı nokta üç gibi değerler üretme e, şansı ihtimali var. Daha ilerleyen dönem için. Ya daha ilerleyen dönem için diyorsun da yani nasıl daha ilerleyen dönem için? Mesela bu yaz boyunca özellikle dedim, e, benim bu sene korkum e, yine o tarafta, yani Midilli açıkları tarafıydı. E, şu an için güneyinde bir aktiflik var ama e, yarın bir gün kuzeyindeki bir aktiflik, yani Babakale e, ya da Bababurnu açıklarında e, ya da Saros tarafında bir aktiflik başlarsa hiç şaşırmam. E, dobra dobra konuştum ki hani aşağı yukarı üç aşağı beş yukarı e, şu an gidişat da onu gösteriyor. Bu sene ben yine diyorum Kuzey Ege açıkları, yine Midilli tarafı da dahil olmak üzere e, Akdeniz açıkları ve Doğu'yu konuşacağız gibi geliyor. Tabii ki herkesi Rabbim büyük depremlerden korusun ama şu an için düşüncem bundan ibaret dostlar. E, bilerek kapattım artık yorumları. Sizden ricam, elimden geleni yapmaya devam ediyorum. Yapacağım da e, videoyu beğenirseniz, takip alırsanız kanalı da çok ama çok sevinirim. Bazen bakıyorum gerçekten yirmi otuz bin izlenme var. Şurada iki yüz üç yüz tane beğeni var. E, üstüne çıkmıyor. En azından hani emeğe saygı olsun diyorum. Hepinize en güzeli, en hayırlıya Allah'a emanet ediyorum dostlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Karada, denizde, nerede olursa olsun bir emare görsem, bir bulgu, algı görürsem e, emin olun bunları sizlerle hem yazılı olarak hem görsel olarak paylaşacağım arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Herkese güzel, hayırlı bir hafta diliyorum. Allah'a emanet olun.